Kaç kaç kaç. Ya, tek mi bırakacaksın beni? Hayır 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 bur abi lütfen ya, çekelim. Hadi çekelim lütfen, devam edelim ya. Evet arkadaşlar, FunGunGame kanalına hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir videoyla karşınızdayız. E, mekanları nasıl seçiyoruz, nasıl mekanlarda e, içerik çekeceğimize nasıl karar veriyoruz, onu sizle birlikte göstermeye çalışacağız bugün. E, bugün bugünkü üçüncü mekanımız burası. E, biraz karanlık oldu. İçerisi de bayağı karanlık gözüküyor ama e, girmeye karar verdik. Gireceğiz, inceleyeceğiz. Ona göre burada burada çekebileceksek çekeceğiz videomuzu. E, el fenerlerimiz hazır. Şöyle tuttuk. E, yavaş yavaş geçelim isterseniz içeri. İnceleyelim bütün katları. İki blok halinde bu fabrika. Öbür tarafta da bir blok var. Burası var. İkisini de inceleyip bakacağız içeride neler varmış, göreceğiz bakalım. Hadi gelin. Fabrikaya girmeden önce fabrikanın dışını incelemek istedik önce. Burası yıllar önce e, aktif bir fabrikayken yaklaşık yirmi otuz yıldır hiç kullanılmıyor. Kendi kaderine terkedilmiş bir fabrika. E, biz de burada video çekebileceğimizi düşündük. Hatta galiba şurada gördüğünüz gibi bakın duvarda Arapça yazılar da gözüküyor.
Arapça yazılar var.
Kim yazmış, ne zaman yazılmış bilmiyoruz ama yani biraz ürkütmüyor değil bu görüntüler aslında. Arka tarafta büyük bir bahçesi var buranın. Ee, birazdan içeri gireriz diye düşünüyorum herhalde yavaştan. Burası sadece bahçe gibi görünüyor değil mi?
Aynen bahçeymiş burası.
Aynen. Fabrikanın bahçesi.
Pek bir şey yok gibi burada ama.
Alabil... Burada bir şey yok ya. İçeri girelim mi yavaştan? İki bloğumuz var. İki bloğu da inceleyeceğiz zaten.
Hadi içeri girelim.
Hadi girelim. Pencereler falan çok ürkütücü görünüyor ya.
Bayağı böyle bir başımıza bir şeyler gelmez inşallah.
<laughs> İnşallah. Sarmaşıklar falan var.
Camlar kırık.
Ya camların kırık olması normal ama yani görüntü çok korkunç. O filmlerde izlediğimiz şeyler gibi. Sarmaşıklar.
Dur dur içimde. <laughs> İçimde şok ötesi oldu.
Girmekte kararlı mıyız? Bilemedim şimdi. Ne yapacağız?
Gireceğiz ya.
Girelim o zaman. Yavaş yavaş girelim istersen gel. Dikkat et de karanlık.
Dikkatli gir, biraz karanlık.
Bayağı da eski ha. Baksana. Değil mi?
Biraz cam kırıklığı.
Bak bak duvarlar falan baksana. Şu boyalar kalkmış. Yalnız bir, birazcık ürkütücü gibi ha. Yavaş bak, tahta var. Gel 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 gel. Gel. Yavaş, dikkat et. Yavaş. Orası eski tuvalet herhalde. Baksana.
Dikkatli.
Yavaş gel.
Yavaş yavaş yavaş.
Dikkat et.
Çok çok uzun yıllar önce terkedilmiş burası. Belli yani. otuz senesi, otuz beş kırk senesi var yani. Baksana şuraya.
Yalnız biz burada çok güzel video çekeriz ya.
Çekir duvarlarda bir, birkaç yazı var ama
Yazılar var.
hepsi boş odaların yani, bir şey yok odalarda. Pencere şuradan görüntü alabiliriz bak, şuradan güzel çatışma sahnesi falan. He?
Bir koltuk var burada.
Koltuk da çok güzel, korkutucu durmuyor mu ya?
Evet evet. Gayet ürpertici yani. Tam böyle korku filmi çekmelik bir yer değil mi ya burası?
Ya bizim işimiz o değil. Biz güzel çatışma sahnesi çekelim yeter. Dur yavaş ol lan, dur.
Aynen.
Bir ufak tırsmadım değil ha. Oğlum şu işaret ne lan?
Oo. <laughs> Hakan devam etmeyelim mi acaba?
Bu ne lan öyle? Lan gel, bir şey olmaz. Boştur, kim olacak burada?
Odalara bakın.
Bak burada eski battaniyeler falan var. Birileri kalmış burada kanka.
Ya.
Gel çıkalım, gel. Şu, şuradaki işaretlere de bakalım istersen. Ya bunları falan...
Bu neymiş ya bu?
Ya, ya bunu kim çizmiş merak ediyorum. Garip yani. Hadi yazı falan neyse de. Baksana.
Bak duvar kırılmış. Aynı işareti
Bunlar eski bunlar ya, yok, yok biri çizmiş bunu. Rastgele bir çizime. Gel üste çıkalım gel.
değişiği.
Bak gel.
Orada duvarda var bir şeyler.
Bunu, bunu biri çizmiş yani. Biri garip şeyler çizmeye çalışmış. Bir şey değil yani bu.
Bak burada da bayağı.
Bak. Oo, bu oda yalnız biraz bir eski malzemeler falan var baksana. Eski malzemeler falan. Bu bak bu oda kullanılabilir ha. Bak bu odayı kullanabiliriz.
Evet burada güzel bir şeyler olabilir.
Bak. Gel buraya da gel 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 gel.
Yukarı, yukarılarda bayağı.
Ya odaların planları aynı aslında da bak mesela buradaki ortadaki duvarı kaldırmışlar mesela bak.
Aynen burada ortada duvar yok. Burası bak oğlum çok iyiymiş bak burası mesela.
Aa bak buradan geçiş yapabiliriz gel. O ne? O ne lan?
O neydi?
He?
O neydi?
Dur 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 çık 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 tamam çık çık. Planlara göre daha farklı çizilmiş.
Aynen bak orası karşıya da geçiliyor gayet.
Aynen. Bu kullanırız kullanırız burayı.
Güzelmiş burası.
Ezan okunuyor herhalde sanki değil mi?
Aynen ezan.
Azizallah. Bak şu odaya da gelelim, son kat zaten burası.
Bayağı eski ya. Lan! O ne lan? Oğlum! Hızlayın hızlayın!
Kaç kaç kaç. Kaç. İn aşağı. Aşağı in. Dışarı. Lan. Lan gölge bir şey değildi lan o, bir şey değil, gölgeydi lan o.
Emin misin bak?
Bir şey yok. Sakin. Göz yanılması. Göz yanılması.
Ben
Abi sakin ol, sakin ol.
Ben daha gelmem bak.
Sakin ol, sakin ol. Tamam çıkacağız yavaş. Gel. Gel sakin ol. Gel aşağı inelim. Tamam sakin ol. Gel. Gel sakin ol. Sakin ol. Gel. Gel. Gel yavaşça çıkalım dışarı. Gel nefeslen. Gel. Ya da koş oğlum ya. Koş ya. Bu ne oğlum ya? Tamam sakinleş, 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 sakinleş.
Oh, çok kötü.
Ya çok garip sesler duyduk ya. Yani devam edelim mi diyor? He? Edelim mi?
Edeceğiz ya, gezelim, geldik artık.
Edeceğiz mecbur.
Burada yarın o videoyu çekmemiz lazım.
Bakalım içerisi güzel görünüyor ama o saçma sesler gelmeseydi daha iyi olacaktı.
Ben içeriği çok beğendim de çok korkunç şeyler var ya.
Bakalım yani garip sesler. Korkunç demeyeyim de garip sesler gelmeye başladı. Bakalım.
Aynen, garip değil.
İkinci vlogda şurası. Bir orayı da incelememiz lazım. Su deposu var büyük, terkedilmiş yine.
Umarım başımıza bir şeyler gelmez orada.
Gelmez diye düşünüyorum ama incelemek zorundayız şu an. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Burası da bayağı tarihi eski.
Ya bir otuz yıllık mekan diyorlar burası için. Sorduk dışarıda. otuz yıl önce terkedilmiş yani. otuz yıldır kimse girmiyor. Genelde işte evsizlerin işte e, nasıl diyeyim e, homeless tarzı takılan bir yer burası. Pek denk gelmedik ama insana. Bakalım.
Eski su depoları.
İkinci binaya doğru geldik. otuz yıl önce yaklaşık terkedilmiş burası. Su deposu var terkedilmiş. Ee, bir de çok eski.
Bayağı eski ya.
Paslanmış zaten demirler falan da baya. Ee, ya hızlıca bakıp size de gösterip çıkalım istiyoruz. Çok da durmak istemiyoruz. İyice geç oldu.
Bizi de biraz korkuttu açıkçası yani.
Ya sesler biraz, evet, sesler biraz gerdi beni. Sesler biraz gerdi. Ya normalde hiç sevmem böyle şeyleri ama YouTube işte insana bunları da yaptırıyor. İçerik için her şey mübahtır diyoruz artık. Devam ediyoruz. Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat. İnşallah.
Nereden buradan ya?
Şuradan, şuradan, şurada merdiven var. Şurada bak. Şurada merdiven. Oğlum gel şuraya da bir bakalım.
Burası da bayağı karanlık ya.
Fenere yaktım da bu da etkisiz var. Gel.
Dikkat et, dikkat et.
Bak şurada pencere var. Bir bak bakalım içeride. Var mı güzel sahne çıkar mı? Yavaş bakalım. Dur bak bak or. Ne oluyor lan? He?
Hakan bak ben burada çok darlandım ha.
Ne, oğlum gel. Lan!
Ne oluyor?
Lan! Ne oluyor lan? Dur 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 dur. Sakin ol. Sakin ol.
Gidelim.
Hayır hayır hayır. Çek. Hayır bitirelim bak. Bitir bak sakin ol, sakin. Bak bitirelim. İki saniye çekelim gidelim. Tamam. Hayır bu bak, çok iyi ama bak. İçerikler için burası on. Bak sakin ol. Sakin ol tamam. Çekeceğiz burada. Bak bir şey yok. Çıtırtı kedi medidir ya. Bak harbi diyorum bak gel devam edelim. Sakin ol bak.
Gidelim Hakan.
Yo hayır.
Buraya kadar arkadaşlar devam etmeyecektik ama çok ısrar ettim ben bizimkilere. Çekmeye devam edeceğiz. Biraz daha bakıp çıkacağız hemen, tamam?
Ben çok tedirginim ya. Hadi devam edelim ama sıkıntı yok.
Ha tamam, sakin ol. Hadi. Bakın şurada. Şu içeriden ses geldi ama bilmiyorum yani. Neyden geldi? Bir bakalım, bak şuraya bakın.
Burada eski bir şeyler var.
Bir şey ya, bir şey. Eski.
Taşlar.
Gel yukarı çıkalım. Gel merdivenlere gel. Gel. Ya ışık tutuyorum bak ben. Dikkat et.
Dikkatli çık sen.
Dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Bak.
Or ne var orada? Oradaki ne?
Oğlum ağaç kalıntısı be.
Ne?
Sakin ol da oğlum. Tamam bir şey yok ya. Hemen kendini paranoyaklaştırma. Gel şuraya. Gel.
Ya olduğumuz ortamın farkında mısın sen?
Oğlum dur dur yavaş dur, tamam dur. Şuralara bakalım bir. Dur.
İçeri bak. İçeri.
Dur şurada. İçeride bir şey yok ya. Dur bekle. Dur şurada bir şey var. Bak duvarlarda resimler var, bak gel. Bak tam istediğimiz gibi işte, bak buralar.
Ya bunlar ne abi ya? Ben, kanka ben gelmem bak. Ne bu?
Nasıl? Oğlum gelmezsen gelme lan. Ben tek giderim. Baksana şu resme. Bak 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 bak. Bak.
Sen de gitme ya, ben gelmiyorum, ben dönüyorum ha.
Ya tek mi bırakacaksın beni?
Ben, sen de gitme gitme.
Baksana şuna.
Bak.
Bak görüyor musun? Eski fabrikadan kalan delik burası. Lan.
Lan gördün mü?
Ne? Biri mi o?
Biri, biri geçti, biri geçti lan.
Lan dur lan, beni bırakma.
Sen de gel gel, orada olmaz o, gel gel.
Lan oğlum gölgedir lan. Bir şeydir, kedidir lan.
Ben eminim bak biri geçti orada.
Lan ben devam edeceğim ya.
Gel gel orada.
Ben devam edeceğim oğlum. Ben devam edeceğim oğlum. Ben devam edeceğim. Devam edeceğim. Ben devam ederim abi. Ya sakin ol, sakin ol, bir şey yok. Bir şey yok, o gölgedir ya. Alp ben baktım yukarılara, bir şey yok ya. Göz yanılmasıydı o.
Emin misin bak ben ben çok huylandım kanka bak.
Bak gerçekten yok yok bir şey yok. Aşağıya da bakalım. Bak sakin ol. Tamam anlıyorum. Gö- göz yanılmasıydı ama bak. Seyirdi, gözümüz seyirdi, gel.
Ben gördüm ya, ben gördüm kanka ya.
Sakin ol, sakin ol, sakin. Gel.
Yavaş yürü bak, dikkatli ol.
Aşağıya da bakalım, çıkalım, tamam. Çıkacağız.
Çok hızlıca bakıp çıkacağız ama kanka.
Tamam, tamam, tamam. Söz, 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 gel. Sakin ol. Ya bak. Bak kanka içerisi çok iyi ya. Baksana şuna, koridor falan. Gel. Bak. Evet arkadaşlar bak buralar hep normalde su kemeri. Görüyorsunuz fabrikadan kalan. Gel. Gel gel gel.
Yerler çamur.
Gel gel, çamur olmuş. Yağmurdan dolayı ya. Gel. Su kemerleri falan var işte bak burada. Görüyor musun? Bir şey yok korkulacak ya sanki.
Ya pek bir şey yok gibi ya. Aynen. Biraz daha iyi şu an bak.
Sakin ol oğlum, bir şey yoktur. Ya o diğer fabrikadan da duyduğun sesler seni gerdi.
Dikkat et, çamur yerler.
Beni de gerdi de. Bu ne? Ha, o tahtaymış, tamam tahtaymış, tamam tahtaymış, tamam tahtaymış. Tamam tahtaymış. Bu ne?